Onlar Tahrir Meydanı'nın insanlık ayıbına uğrayan kadınları. Mursi yönetimine karşı protestolarda yüzlerce kadın cinsel tacize maruz kaldı. Kadınlar yaşadıkları insanlık dramını şöyle dile getirdi.
They made a very tight.
Etrafımda bir çember oluşturdular. Ellerini vücudumun her yerinde dolaştırmaya başladılar. Vücudumun her santimine dokunup her santiminin ırzına geçtiler.
I was so much traumatized. I was only.
O kadar şoka girmiştim ki sadece çığlık atabildim. Konuşamıyor, yardım isteyemiyordum.
العربية دي
Bir araba geri geri geldi ve saçlarımın üzerinde durdu. Onlar da benim kapana yakalanmamdan faydalandı.
دماغي ثابتة في الأرض،
Bacaklarımı tutarak beni çevirdiler. Bacaklarımı kaldırarak istedikleri gibi ırzıma geçtiler.
وكانوا بيغتصبوا على كيفهم تماما.
Şu ana kadar olaylara karışanların hiçbirisi bir cezaya çarptırılmadı. 2011'deki halk protestolarının ardından tüm yetkililer hızla yayılan bu acı olayları görmezden geldi. Fakat ne kadar vahim olursa olsun politikacılar da böylesi olayların yaşanmasının tek nedeninin kadınlar olduğunu iddia ediyor. Bu da özellikle gençleri olumsuz etkiliyor.
كعادة مش مستحب،
Bu iyi bir alışkanlık değil, yanlış.
حاجة غلط، بس
Ama onlar bizi bunu yapmaya yönlendiriyor. Giyiniş şekillerinden yürüyüşlerine kadar her şey. Mısır erkeklerini bunu yapmaya itiyorlar.
اللي بيدفعوا الشعب المصري ان هو يعمل كده.
Yetkililerin olaylara göz yumması derneklerin yakın savunma dersleri vermelerine yol açtı. Ayrıca Tahrir Meydanı'nda kadınları korumakla görevli yeşil yelekli bodyguardlar tutuldu. Fakat kadın haklarını savunan sivil toplum kuruluşlarının yayınladığı rakamlar ortada. Mısırlı kadınların %83'ü her gün cinsel tacize maruz kalıyor.